Bu ülkede insan kendini gerçekten bir hiçmiş gibi hissediyor. Burası İzlanda. Doğanın canlı olduğunun en büyük kanıtı. Ya boyun eğersin ya da yok olur gidersin. İzlanda'ya hoş geldiniz. Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Yeni tekrardan yeni bir İzlanda videosuna hoş geldiniz. Diğer videolardan geleniniz varsa hatırlarsanız Sand Beach'te orada dalgalarda her yerimiz ıslandı. Botum zaten su şuraya kadar geldiği için botum içi felaket şekilde ıslandı. Orada zaten videoyu kapattık. Ben botu kurutmak için çarelere baktım. Hani zaten o arabada kalıyorum. Yeni ayakkabı baktım. Burada üç yüz dolar. üç yüz dolara ayakkabı alınmaz. Üstüne ne yapabilirim, ne edebilirim? Ben de dedim rotada şöyle bir şey yapalım. En sona gideyim, gideceğim yere geleyim. O arada da ayakkabıyı çıkartayım, klimanın altına koyayım, böyle oradan vursun bütün yol boyunca. Ben de videoyu kapattıktan sonra bütün yol araba kullandım. Araba kullandım, geldim ve şu anda ayakkabımızı kuruttuk. Vallahi gece de kalktım, klimayı falan açtım, iyice kurudu. Şu an ayakkabıda bir sıkıntı yok. Bugün tekrardan ıslatmamamız dileğiyle diyeyim. Çünkü yedek ayakkabı falan yok. Öyle her şeyin yedeğini getir, ayakkabını koca bir bot yedek getiremem. Çünkü zaten on kiloluk hakkım oluyor. Bir de küçük bir şey oluyor. Ona da ikinci bir ayakkabı şansım olmuyor. İşte yeni videoya hoş geldiniz. Olan biten dün böyle oldu. Biz şu anda nereye geldik? Diamond Beach'e geldik arkadaşlar. Buzullara geldik. Yani bugün birazcık sizinle buzulları göreceğiz. Bu İzlanda'nın iki yüzü. Biri sıcak yüzü. Dün sıcak yüzündeydik. Dağların üstünde sıcacık suların içerisindeydik. Bugün de soğuk yüzüne geldik. Ha dışarısı soğuk mu? Dışarısı soğuk değil. Böyle donuyor muyum? Hayır, donmuyorum. Üstümü kalın kalın giydim ama gayet güzel. Abi suyun rengine baksana. Maviliğe.
İşte bunlar hepsi buzul suyu. Arkada buz lagünü var. Oradan kopan su, buzlar böyle gelip şurada siyah sahillere çıkıyor. Ve Diamond Beach olayı oradan geliyor. Şimdi gidelim onu görmeye. Biz dün kara kum göreceğiz diye kendimizi boşuna gittik, oralarda ıslattık. <laughs> Buraya direkt gelseymişim burası da komple kara kum. Baksana kapkara kum. Aha bu. <laughs> Bütün sahilde bu buzullardan var arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şöyle kara kumların içerisinde şöyle şöyle buzul parçaları geliyor. E bunlar da nereden geliyor? Şu suyun burasından buzul parçaları kopup kopup geliyor. Burada deniz dalgasıyla birleştiğinde geri at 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 en son karaya düşüyorlar. Az evvel bir tane buzul parçası şöyle gitti. Onu şimdi deniz buraya kadar çekecek. O yüzden sahilde böyle buz parçaları var. Karşıda da biraz, en fazla bu tarafta. Şekline baksana. Çok güzel değil mi? Al, hazine budur. Hazine budur işte. En büyük sanatçı doğadır arkadaşlar. Biz dünyanın her yerinden İzlanda'nın doğasını görmeye geliyoruz. Gezilecek en güzel ülkelerden biri İzlanda. Bu kadar insan buraya turizm için burayı görmeye geliyor ve biz burada gördüğümüz tek şey doğa. Doğanın bize sundukları, doğanın bu şekilde bize sunduklarını görmeye geliyoruz. Günlerce burada gezip dolaştığımızda sadece doğayı görüyoruz. Diğer videolarda dediğim gibi burada insan eliyle yapılmış gördüğümüz tek şey Reykjavik merkezdeki kilise. Gerisi hepsi şu şekilde doğanın bize sundukları. Yani öyle bir şey ki turistler bunu görmeye gelsin diye kimse buradan e, buzları bile suyun içerisinden buraya çekmesine bile gerek kalmıyor. İki tane suyun şiddet karşılaşması buzulları buraya atıyor. Daha büyükleri. Şimdi ya çok güzel bir mavilikleri var böyle. Mesela şuradakine baktığımızda şuradakinde hafif siyah siyah görüntüler var. O siyah siyah görüntüler kül. İçerisinde onun kül var. Burada zaten şimdi biz yarın, evet yarın sizinle buz mağaralarını görmeye gideceğiz. <laughs> Getyourguide sponsorluğunda buz mağaralarını görmeye gideceğiz arkadaşlar. Orada buz mağaralarında da göreceğiz. Siyah buzlar var. Bir de şöyle buzlar var. Bunlar neden iki farklı? Onun içerisinde kül kalıntıları var.
İster misin? <laughs> Bazen bazı ülkelerde buraya gelirseniz bunu yiyin falan diyorum ya. Arkadaşlar İzlanda Diamond Beach'e gelirseniz buzun tadına bakın. İzlanda'ya hoş geldiniz. Şimdi geçtim karşıya. Yine bir park alanına geldik. <laughs> Bu arada burada arkadaşlar İzlanda'da giriş ücreti diye bir şey daha rastlamadım. Bak kaç gündür buradayım. Dünya kadar yol, dünya kadar yer girdim çıktım. Giriş ücreti diye bir şey rastlamadım. Ama park ücreti var. Park ücreti de bin kron, bin kron, bin kron böyle sürekli ödüyoruz. O da işte ne kadar yapıyor? yedi sekiz dolar gibi para yapıyor. E, bir sürü yere gidiyorsun. Bunu sürekli böyle ödediğinde sıkıntı. Şimdi geldik buzullara. Aslında çok bir uzaklaş... Of ya, buradaki mavi kamerada da görünüyormuş. Çok bir uzaklaşmadık. Diamond Beach tam olarak şurada, yolun diğer tarafında buzul lagününe geldik. Buradaki buz parçaları arkadaşlar kırılıp Diamond Beach'e gidiyor. Deniz dalgası da itelediğinde beach'in üzerine çıkıyor bunlar. Ve sadece burası değil, arka tarafı ve şurada buz kütleleri var zaten. Oradan kopup buralara kadar böyle ve bundan da yavaş yavaş kopup gidiyor. Arkası zaten küçük küçük buz parçaları dolu. Kocaman bir alan. Burası buz lagünü olarak geçiyor. Şimdi bu videoda olmayacak ama bir başka videoda biz sizinle buz mağarasına da gideceğiz.
Burada tur da yaptırıyorlar arkadaşlar. Ya Get Your Guide'da ben buranın turunu bulamadım. Ya da bugünlere doluydu diye göstermedi. Yoksa istiyordum. Bakın orada tur yapıyorlar. Veya kano da var. Yani burada kano yapabiliyorsunuz. Burada suyun içerisine yaptıkları tur e, tekneleri aslında şu şekilde. Bakın şu yetişebilirsem. Suda gidiyor. Sonra da çıkıyor şey gidiyor. Şimdi bak bir tane daha geliyor. Bak. Geldi. Hop. Hop suya girdi. Size söz. Bu kanal canıma bir şey olmadığı sürece sizi Antarktika'ya da götüreceğim. Bak Grönland, Grönland zaten tamam. Oraya zaten gideceğiz. Hani çok uzak bir vakitte de değil. Ama Antarktika'ya götüreceğim sizi. Gösteremediğim o yere götüreyim. Arkadaşlar rica etsem konusu açılmışken abone olmayanları aboneliğe davet ediyorum. Buradan sonra daha e, biliyorsunuz ki benim hikayem videosunu izlemeyenlere şu şekilde söyleyeyim. Bu kanal ikinci sezonuna girdi. Yani hiç durmadan sürekli yolda olacağımız ve sık sık videoların geleceği bir vakte girdik. Bu konuda da sizden desteğim, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. İzlanda'yı gezmenin en güzel yollarından birini size söyleyeyim mi? İmkanınız varsa abi karavan kiralayın. Bak şöyle karavanlar kiralıyorlar. Geliyorlar. Karavanda yaşıyorsun. Bir de buranın rotası var. Bir bütün İzlanda'nın olduğu bir rota var. Bir de Golden Circle dediği bir rota var. Bir de benim gibi Golden Circle yapıp bir de güneyi de komple gezeceğiniz tarzda şeyler de yapabilirsiniz. Ama uzun bir vaktiniz ve bütçeniz buna el veriyorsa ne gibi ortalama böyle e, nasıl diyeyim size on on iki günlük gibi bir varsa bütün İzlanda'nın o bütün rotasını gezebilirsiniz. Bir karavanla tıkır tıkır gidersiniz. Veya <laughs> benim gibi de arabada da yatabilirsiniz. Dünya üzerinde suyu en temiz, en içilebilir ülkelerden birindeyiz. Bunları böyle ilk günler almıştım zaten. Mesela bak dört litre, dört litreye bir nokta sekiz dolar mı ne para vermiştim şişeleri kullanmak için. Şimdi bak burada şişe kullanıyorum. Ben buradaki akarsuları yakalayınca böyle dağda bayırda içiyorum ya. Yani tertemiz su. Buzlu suyu baksana, buz gibi su.
Oh, buz gibi. Ama böyle doğal buzluk olunca insanı rahatsız etmez ya. O. Şimdi ilk defa bu kanala gelenler için normalde benim böyle bir gezme tarzım yok. Ama İzlanda'yı başka bir tarzda gezemezsiniz arkadaşlar. Araba kiralamanız gerekiyor. Rahat rahat. Ve araba kiralayıp bunu en ucuz şekilde nasıl getirebileceğimizi aha bu kanalda size gösteriyorum. Burada benzinin litresi iki buçuk dolar. Ve ben son İzlanda videosunda ortalama harcadığım her şeyi söyleyeceğim. Ama şöyle bir durum var. Ben arabada yatıp kalkıyorum. on iki euroya Amazon'dan bir tane tulum buldum. Mükemmel, sıcacık. Onun içerisinde ben arabada yatıyorum. Yıkanma da üç gün olmuştu. <laughs> Yıkanmadım sağ olsun böyle dün e, jeotermal sularda, o videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tam yolun kenarında ücretsiz otoparkı olan bir şelale var. Burada çünkü nereye park ederseniz e, ücret mevzusu var böyle. Ben de tam yoldan uzaklaşmayacak, yolun kenarında dursun. Hadi yemek yiyelim, öyle yola devam edelim. Ne aldım? Mesela bak şöyle pilav, hazır pilavlar falan var. Bunu böyle Almanya'da aldım. Bunu yolda giderken kaloriferin üstüne koyuyorum bütün yol boyunca. Ondan sonra güzelce ısınıyor ya. Böyle o şey kuruluğu falan her şey gidiyor. Normalde sıcak suya veya mikrodalgaya koymanız lazım. Ama böyle de güzel gidiyor. Şimdi bir Türk çifte denk geldim. Kaç gündür buradayım hiç Türk görmedim arkadaşlar. Onlar da bir haftadır buradaymış. Onlar da hiç Türk görmemişler. Şimdi diyeceğim ki siz niye gelmiyorsunuz buralara? Valla siz de haklısınız. Bu arada güzelmiş ha, şeyden göründüğünden, dışarıda göründüğünden daha güzelmiş. Aşağıya kadar da iniliyor. Yıkanır ha burada. Akdenizli pilavımız. Ama size şunu diyebilirim. Az evvel onu konuşuyorduk zaten. Hani buraya gelip otelde kalmak çok şey gelmiyor bana, mantıklı gelmiyor. Neden diye sorarsanız, Ya rotanı kendin değiştirip istediğin gibi hareket edebileceğin hale getirmen için otelde olmaman lazım. Tamam, her gittiğin yerde otelde kalacaksın da bu otelleri önceden rezerve edeceksin. O gün buradayım, şu gün buradayım falan filan. Bak dün bir ayağım ıslandı. Fazla yol gitmem gerekti falan. Değişebiliyor. Ha, arabada da yatın kalkın demiyorum. Karavan. Karavan şirketleri var. Deli gibi karavan kiralama şirketleri var. Karavan kiralayın. Karavanda kalıp öyle gezin. Yine bütçesel olur. Neden? Bütün yemekler karavanda yapılır. Karavanda yatıp kalkarsın. Yani araba kirası, otel kirası her şey birlikte olur. Hem araba kirala hem otele ver, epey zahmetli. Param vardır. Sıkıntı değil. O gün konumda hangi otel var oraya gidersin. Sorun yok. Ben bütçesel diye söylüyorum. Yoksa şaka maka gezmek için pahalı bir ülke. Size kara bir çöl göstereyim arkadaşlar. Yokluğun, hani yokluğun içi. Hiçliğin içi. Yani normal çöl okey, kar yağar her yer bembeyaz okey de siyah çöl nedir ya? Baksanıza şöyle bir yoldayım. Her yerim kara. Şurası da buzul kütlesi. Bir tane buzul kütlesi orada var, bir tane buzul kütlesi orada var. Bu ülkede insan kendini gerçekten bir hiçmiş gibi hissediyor. Burası İzlanda. Doğanın canlı olduğunun en büyük kanıtı. Ya boyun eğersin ya da yok olur gidersin. Okyanusa geldim. Ve okyanusta yürüyorum. <laughs> Evet, yalan değil. Okyanusta yürüyorum. Hatta okyanusun halısına geldim. Burası arkadaşlar okyanus halısı diyebiliriz. Bu tür yerlere okyanus halısı diyoruz. Burası zamanında okyanusmuş. Okyanuslar çekildikten sonra kalan kalıntılar böyle. Ve burası böyle, nasıl diyeyim size, baksanıza. Dokusu falan çok ilginç. Bildiğim burası halı. Okyanus halısı demesinin sebebi işte burası bildiğim böyle halı gibi dokuma. Şöyle bakın, içi bildiğin yün gibi. Ve uçsuz bucaksız her yer şu anda dolu.
Ya baksana. Halı ya, gerçekten halı. Acayip bir ülke arkadaşlar. Çok ilginç bir ülke. Yani bir yerde yemyeşil halı, bir yerde kara, bir yerde ateş, bir yerde sıcak sular, diğer yerde dağlar, diğer yerlerde çöller, diğer yerlerde buzullar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayanları da lütfen aboneliğe davet ediyorum. Birlikte dünyanın her yerini bu şekilde gezmemiz dileğiyle bir sonraki İzlanda videosunda görüşürüz. Ben gidip kendime konaklayacağım bir köşe bulup arabamda uyuyup dinleneyim artık. Yarın umarım yağmursuz bir güne uyanırız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ay'a hoş geldiniz arkadaşlar. Şu görüntü benim daha önce bulunduğum hiçbir yere benzemiyor.